Kabir azabının başlıca sebepleri arasında şu hususlar yer alır. İnanç ve amel eksiklikleri. Şirk koşmak, nifak, münafıklık gibi günahlar azabın temel nedenlerindendir. Bu günahlar Kur'an'da ve hadislerde büyük tehlikeler olarak vurgulanmıştır. Hadislerde kabirde ilk hesap, idrar sıçramasından sakınmamaktan dolayı sorulacağı belirtilmiştir. Temizlik ve namaz konusundaki ihmaller de kabir azabına neden olabilir. Kabir azabından korunmanın yolları. Kabir azabından korunmak için tavsiye edilen bazı ameller şunlardır. Kur'an okumak. Özellikle Mülk suresi gibi bazı surelerin kabir azabından koruyacağı hadislerde belirtilmiştir. Namaz ve imanlı bir hayat. İmanlı ve ameli salih dolu bir yaşam sürmek, kabir azabından korunmada en etkili yollardandır. Kabir azabının mahiyeti. Kabir azabının sadece ruha, bedene mi yoksa her ikisine birden mi uygulandığı konusunda farklı görüşler vardır. Çoğunluk azabın hem ruh hem de beden üzerinde etkili olduğunu belirtir. Ancak azabın niteliği, ahiret hayatının boyutları gibi insan algısının ötesindedir. Kabirde kişiye Münker ve Nekir isimli iki melek tarafından bazı temel sorular sorulur. Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir? Bu sorulara verilen cevaplar kişinin imanının derecesine bağlıdır. İnancı kuvvetli olan kişiler doğru cevap verir ve kabir azabından kurtulurlar. Ancak bu sorulara cevap veremeyenler kabir azabına maruz kalır. Bu kişinin dünya hayatında dinine ve ahiret bilincine ne kadar bağlı olduğunu gösterir. Kabir azabının sebepleri. Kabir azabına neden olabilecek günahlar arasında şunlar öne çıkar. Şirk, Allah'a ortak koşmak, İslam'da en büyük günah olarak kabul edilir. Kabir azabının en önemli sebeplerindendir. Nifak, münafıklık, ikiyüzlülük yapan kişiler hem kabirde hem de ahirette büyük sıkıntılar çekerler.
Kur'an'da münafıkların cehennemin en alt tabakasında azap göreceği belirtilir. Temizlikte ihmal. Hadislerde özellikle idrardan sakınmama gibi küçük görünen günahların bile kabirde azaba neden olacağı bildirilmiştir. Kabir azabından korunmak için İslam'da bazı tavsiyeler vardır. Namaza devam. Namaz, müminin kabir azabından korunmasında en büyük yardımcıdır. Özellikle sabah ve akşam namazları bu konuda büyük önem taşır. Kur'an-ı Kerim okumak. Mülk suresinin özellikle kabir azabından koruyucu olduğu rivayet edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sure kabir azabından korur buyurmuştur. Sadaka vermek ve iyilik yapmak. Dünyada yapılan hayırlar kabirde kişiye huzur ve güvenlik sağlar. Sadaka, azabın etkisini azaltan amellerden biridir. Allah'a dua ve istiğfar. Kabir azabından korunmak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım kabir azabından sana sığınırım duasını sıkça yapmamızı tavsiye etmiştir. Hadislerde geçen bir başka rivayete göre kişinin iyilikleri ve kötü amelleri kabirde birer surete bürünerek ona arkadaşlık eder. İyilikler kişiye dost gibi davranarak onu huzurlu bir şekilde beklerken, kötü ameller ise kişinin kabir hayatını sıkıntıya sokar. Bu tasvir, kişinin dünya hayatındaki davranışlarının önemini vurgular. Kabir azabının niteliği hakkında farklı görüşler vardır. Bir görüşe göre bu azap sadece ruha uygulanır. Ancak çoğunluk alimler azabın hem bedene hem de ruha etki ettiğini ifade eder. Ruh, kabir hayatında kişinin yaptıklarından dolayı bir pişmanlık ve sıkışmışlık hissi yaşar. Aynı zamanda kişinin bedensel bir azap gördüğüne dair de rivayetler bulunmaktadır. Bazı hadislerde kabir azabını hafifleten veya tamamen kaldıran amellerden de bahsedilir. Örneğin, Cuma günü ölenler.
Hadislerde cuma günü veya gecesi vefat eden kişilerin kabir azabından muaf tutulacağı belirtilmiştir. Şehitler. Allah yolunda hayatını kaybeden şehitlerin kabirde sorguya çekilmeyeceği ve azap görmeyeceği rivayet edilmiştir. Kabir azabı inancı, insanların ahirete yönelik bir bilinç geliştirmesine yardımcı olur. İnsan, ölüm sonrası hayatı düşündükçe, dünya hayatındaki davranışlarını daha dikkatli bir şekilde düzenler. Kabir azabının hatırlatılması, insanları kötü alışkanlıklardan ve günahlardan uzak durmaya teşvik eder. Müminler kabirde cennet bahçelerinden bir bahçe gibi bir ortamda huzur içinde beklerken, kötü amellerle dolu kimseler sıkıntı ve azap içinde bekletilir. Bu kişinin ahiretteki nihai yerini belirleyen bir süreçtir. Kabir azabı günümüzde ahlaki bir teşvik ve manevi bir uyarı olarak da ele alınır. İnsanlara daha adil, erdemli ve bilinçli bir hayat yaşamaya yönlendiren bu inanç, günlük davranışlarda sorumluluk bilincini arttırır. Kabir azabı sadece korkutucu bir durum değil, aynı zamanda bireyi düşünmeye ve ahiret bilinci kazanmaya sevk eden bir öğretidir. İslam'a göre bu azap, kişiyi iyi amellere teşvik etmek, kötülüklerden sakındırmak ve dünya hayatındaki her davranışın bir sonucu olduğunu hatırlatmak amacıyla tasvir edilmiştir. Bu nedenle kabir azabı ahlaki bir bilinç inşa etme aracı olarak da görülebilir. Allah'ın adaleti kabir azabında önemli bir yer tutar. Dünyada zulme uğrayan bir kişinin ahirette hakkını alacağı ve haksızlık yapanların adil bir şekilde yargılanacağı inancı, kabir azabının adalet temelli bir boyutu olduğunu gösterir. Kişinin sadece dış görünüşüne veya sözlerine göre değil, niyetine ve samimiyetine göre de değerlendireceği vurgulanır. Kabir hayatında zamanın nasıl geçtiği, insanın dünya zaman algısından farklıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde belirtildiği üzere, kıyamet gününe kadar sürecek bu bekleyiş, müminler için huzurlu ve hızlı geçerken, azap görenler için sıkıntılı ve uzun bir süreç gibi hissedilir. Bu durum kişinin ruh hali ve amellerine göre şekillenir.